2, 3. Merhaba arkadaş.
Merhaba arkadaşlar.
Merhaba. Arkadaşlar bugün yine sizin isteğiniz üzerine hijyen ürünleri ve kozmetik ürünlerinin fiyatlarını çekeceğiz. Bunun bir marketi var, Shoppers diye. Genelde bu ürünler burada çokça oluyor. Çeşit çeşit ürünler oluyor. Bunları size göstereceğiz. Shoppers Market nedir, içinde neler var? Biraz onlardan da bahsedeceğiz. Hem de ürünlerin fiyatlarını göstereceğiz. Hadi gidelim Shoppers'a ve gösterelim size fiyatları.
Evet. Evet, neredeyiz?
Şimdi Shoppers Market'e giriyoruz.
Hadi bakalım. Let's go. Chanel'e bakalım. Hiçbir şeyin fiyatı yazmıyor ya. Hiçbir şekilde fiyatları yazmıyor. Kutunun üstünde de yazmıyor hiçbir şekilde. Demek ki arkadaşlar bunlar pahalı. Made in France.
Okay?
Yes, we can't see the price. There's a...
No, so you'll have to ask one of us.
Okay.
So what are you looking for?
Let's say this one maybe.
The nail polishes are, I believe, 32.
Yeah. 32. Okay.
Sorry, are you filming? You're not allowed to film.
Oh, okay, sorry. L'Oreal.
Evet. Mesela. Şöyle bir rimel arkadaşımız var. Hiç kullanmadığım bir marka. O yüzden hiç bilmiyorum. Şu, normalde 18.49 ama şu anda 10.99'muş. İndirimde yani. Fondöten var. Yani powder fondöten. Bu da indirimde 13.99. Super Blendable Foundation demiş. Yani işte şeyi çok 23.99. 23.99 arkadaşlar. Mesela likit bir eyeliner mavisi. Şöyle gösterelim. Bu da 20 dolar. Laciverti ama siyahı mesela 11 dolar indirimde.
Türkiye'de ne kadar ki bunların fiyatları?
Hiçbir fikrim yok.
Türkiye'deki fiyatlarını yazın arkadaşlar bize de haberimiz olsun.
Hala L'Oreal'deyiz. Carbon Black diyor.
Oha, 7 dolar.
Kaç?
7 dolar.
7 dolar mı?
12'miş, 7'ye düşmüş.
Bayağı uygun.
Evet. Böyle bir marka var. Hiç kullanmadım, bilmiyorum yine her zamanki gibi. Şöyle mesela bir farı var. 9 dolar. Şöyle bir durum var. Bu eğer Optimum kartla öderseniz kazanacağınız puan. Yani kafanız karışmasın. Bu alttakiler puan, şuradakiler fiyatları. Maybelline'in fondötenleri. 15 dolar. Bu da benim kullandığım rimel. 15 dolar. Diyor. Yaşlanma karşıtı muhtemelen herhalde. Bunu anlayabiliyorum. 40 dolar. 11.49. Norveççi balıkların kullandığı, Norveççi balıkların değil, Norveççi balıkçıların kullandığı krem 9.99. Yüzlü pamuk topçukları 6.79. Mesela ince çorap 9.89.
Shoppers Market'te bebek bezlerinden başlayalım dedim. Çünkü malum Türkiye'deki fiyatlar çok arttı. Kanada'daki fiyatlar nasıl belki merak edenler vardır diye çok kısa biraz fiyatlarını gösterelim size.
Mesela Huggies Türkiye'de de vardı diye hatırlıyorum. Şöyle bir paket.
32'li galiba.
32'li aynen. Yani özellikleri nedir çok bilmiyoruz ama 19'dan 13'e düşmüş.
14 dolara düşmüş.
14'e düşmüş aynen. Var. Bu da Huggies'in başka bir şeyi. Bunlar mesela 41 dolar.
30 faktörlük bir krem. Bunun fiyatı da 13 dolara düşmüş. 16 dolardan. Gayet uygun bence. Çok uygunu da var bak mesela 8 dolara Life, bu Shoppers'ın kendi markası. Life diye bir marka. 10 dolardan 7,5 dolara düşmüş mesela. 30 faktörü. L'Oreal marka saç kremi 8 dolar arkadaşlar ya. Mesela şampuanı 6 dolar. Dove şampuanı gösterelim. 4 dolar. 8.70'ten 4 dolara düşmüş. Mesela Pantene şampuan 9 dolar. Hatta bir tanesi indirime girmiş. 7 dolara düşmüş. O bitmiş. Head and Shoulders'ın fiyatlarına baksana. 10 dolar. Daha uygunu da vardır bu arada da.
10 dolar. 400 mililitresi 10 dolar.
Aynen. Nivea'nın vücut şampuanı 7,5 dolar. Dove deodorant erkek için bu galiba. Aynen. Erkek için 11 dolardan 6 dolara düşmüş. Dove'un yine rolonları burada. 10 dolara. Axe vardı. Türkiye'de de çok kullanılıyordu. Bilmiyorum şu anki fiyatı ne kadar. 9 dolar olmuş burada.
Evet.
Ben bunu kullanıyorum arkadaşlar. 9 dolar.
Biz bunu kullanıyoruz. Bilmiyoruz Türkiye'de var mı?
Arkadaşlar bunların Türkiye'de fiyatları büyük ihtimal artmıştır. Bir ara artmıştı. Bunlar ihtiyaç yani. Bunlar hijyen, bunlar ihtiyaç. Bunların fiyatlarının böyle olması lazım. 6 birime falan almak lazım ama maalesef Türkiye'de her şeyin fiyatı uçtuğu için bunun da fiyatı uçmuş. Sorry. Bu cif mi? Bim.
Aynen. Cif ya. Vim, Cif değil mi?
Aynı şey.
4.99.
Palmolive'lerin fiyatları 4.29 mesela. Bunu Dollarama'dan belki 3 dolara alırız. Dollarama'da böyle şeyler daha uygun arkadaşlar. Burada olanlara özellikle söylüyorum. Böyle şeyleri Dollarama'dan almanızı tavsiye ederim.
Çamaşır deterjanı bölümü biraz boş geldi bana. Acaba çok indirimde mi?
Biraz
1.92 litre ve 9.99 diyor.
bunlar 3 dolarmış mesela.
Evet, Colgate 360 diyor.
Aynen 3 dolar. 3,5, 3.49.
Evet arkadaşlar, mesela pedlere bakalım. Kotex Türkiye'de de vardı. 32'lisi 10.49. Ve eğer alırsanız 2000 puan kazanıyorsunuz. Optimum'lu alırsanız eğer. Ya da mesela başka bir türü var. Bu da 24'lüsü 11.49. Bu da Long Super diyor. 52'li pet 13.99. 13.99. Başka şeyleri var. Başka modelleri yine. 24'lüsü 11.89. Mesela günlük pedleri gösterelim. 3.99. Kaçlı? 50'li günlük pet 3.99. Yani 28'li large size tampon 11.49.
2.99 mu bu?
Evet, 6.79 2.99'a düşmüş.
Aynen.
Sensodyne. Türkiye'de var galiba.
Var tabi.
Sensodyne. Sensodyne diyoruz Türkiye'de. 8.49. Şuna bakar mısın? Kocamanı 2.99 Colgate.
3 dolar.
3 dolar.
Bakayım.
Burada bir tane 99 sente var. 99 sent. Ultra Lux, Ultra Lux, Ultra Lux Oral-B'nin diş macunu elektrikli olanlardan. Mesela 299 dolardan 225 dolara düşmüş. Hamilelik testleri arkadaşlar. Şuradan öyle elime geleni aldım. Clear Blue diye bir marka. 19.99.
Kaç tane var içinde?
İçinde bir tane var.
Tamam, bunun da fiyatı.
Dijital test diyor herhalde. Mesela burada üçlüsü 40, 39 dolar.
Türkiye'de ne kadar acaba bunlar? Gerçekten merak ediyorum ha.
5.99. Burada yani. Görüyorsunuz aloe veralı el sıvı sabunu 7.99. Vücut losyonu yine Nivea'nın 13.49.
Güçlü ağrı kesicilerden biri 14.49.
Türkiye'de yine herkesin bildiği, grip olduğumuzda kullandığımız var.
Oha, Türkiye'de Tylenol var mıydı?
40'lısı 25 dolarmış arkadaşlar.
Bu Shoppers'taki eczane bölümünü göstermek istiyoruz size. Şöyle bir önünden geçelim en azından. Normal bildiğiniz eczane ama marketin içinde, yani tek özelliği bu. Bakalım. Evet, bence vitaminler senin uzmanlık alanına giriyor. Yani.
Bu çok güzel bir balık ya. Çok kaliteli. 80'lisi 26.
Ama 900 miligram.
Aynen. Burada onun büyüğü var. Benim kullandığım boy 120 adet var içinde. Bu 36. 36 dolar.
36'sı.
Vitamin C, C vitamini var. 17,5 dolar. 300 tane var içinde.
Evet.
Ama tabi doktorunuza sormadan vitamin kullanmayın arkadaşlar.
Zinc. Zinc. Neydi Türkçe? Zinc işte. Kalsiyum. 16.99.
Aynen.
E vitamini arkadaşlar 29.99. Protein tozu. Shoppers'ta da her şey var. 33 dolar.
24'lü tuvalet kağıdı 12,5 dolar.
12,5 dolar. 12'li yumurta bile var burada. 3.69.
Durex'in mesela 36'lı prezervatifi 26 dolar.
Peki bu parmağındaki ne?
Bu parmak koruyucusu. Parmağımı kestiğim için takıyorum.
Evet. Teşekkürler. Yara bandı arkadaşlar. Çok basic. Herkesin evinde bulunması gereken yara bandı. 7 dolar 19 sent. Ve bu büyük olan 80'li. Bakınız arkadaşlar, Shoppers'ın içinde PTT var. Yani Kanada Posta.
Kanada Post. Burada Kanada'da şöyle bir olay var. Sütler böyle poşetin içinde. 4 litre varmış. Birer tane var içinde. Birer litre ayırmışlar. 4 litre ve fiyatı 5,5 dolar. Şu an Türkiye'deki süt fiyatları ne kadar bilmiyorum tabii.
Görüyorsunuz Ben Jerry klasik Poppy dondurmalar. 7.49. İki tane alırsanız 13 dolar diyor.
Kağıt havlu kaç para?
Kağıt havlu 5.99.
No name. Aynen.
Aynen.
5.99. Bu paket 2 dolar arkadaşlar. Eğer bundan 4 paketten fazla alırsanız tanesi after limit diyor yani.
Evet. Aynen.
Ondan sonra 3 dolara çıkıyor. Ama bu 2 dolar. Al eve istediğin kadar iç.
Yo, 2 dolar al bunu. Tanesini 2 dolardan sat.
Aynen öyle.
Işıklarda su satmak bile kolay bu memlekette.
Bu Nescafe Intense var. 160 gramı 9,5 dolar.
Ton balıklarına bakalım. 2.99.
Shoppers'ın sebze reyonu da var.
Bu bir Doritos'un fiyatı 5 dolar arkadaşlar.
235 gram. Klasik Lay's'in fiyatı ise 3.99. Serhat'ı nerede bulabiliriz? Tabii ki de Serhat'ı çikolata reyonunda
Çikolata fiyatları önemli arkadaşlar. Şimdi konudan şey yapmayalım. Bir paket Lindt, en sevdiğim marka zaten bu. Çikolatada 5 dolar. Benim için Kanada'da yeterli bir yaşama nedeni bu mesela. Lindt 5 dolarsa ben Kanada'da yaşarım.
Güzel.
Yaşanır. 1 kilosu 3,5 dolar. Fıstık ezmesi. Biraz karışık.
Her biri 1.77. Daha olmamış, bunu eve alıyorsunuz oluyor.
60, aynen.
Ya da bir tane alırsan 69 cent.
Yani şu markete gelip bu kadar şeyin arasından geçip sadece bunu alıyor olmamız da <laughs> artık siz anlayın.
Serhat garibinin göstergesi arkadaşlar.
<laughs> Meltem çıkış buradan. Evet arkadaşlar, bu videomuzda da Shoppers Market'i sizler için gezdik. Hijyen ürünleri, kozmetik ürünler ve bazı diğer ürünlerin de fiyatlarını göstermeye çalıştık. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir.
Bizi takip etmeyi, kanalımıza abone olmayı lütfen unutmayın. Bildirimleri açmayı lütfen unutmayın arkadaşlar.
Çok önemli.
Evet, sizleri çok seviyoruz ve destekleriniz için çok teşekkür ediyoruz.
Bir dahaki videoda hoşça kalın.
Görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Bye bye.